Öncesinde bir video sorumuz var. O soruyu görelim.
Hocam selamun aleyküm. Ee, hayırlı günleriniz olsun. Sizi severek izliyoruz.
Sağ olun efendim.
Ee, benim sorum şu. E, krediyle çekilen paradan kurban olur mu? Çok teşekkür ederim.
Evet hocam, şöyle yapalım. Bu sorunun cevabını biraz sonra duyalım, alalım sizden.
Peki. Peki.
Aynı zamanda sevgili izleyenler, gusül abdesti ile ilgili sorular var. Biraz sonra inşallah reklamlardan hemen sonra hangi hallerde gusül yapmak farzdır? Gusül abdesti alırken özellikle hanımefendilerin sorduğu soru, suyun küpe deliklerine ulaşması şart mıdır? İhtilam olmak guslü gerektirir mi? Yatalak hasta nasıl gusül abdesti alır? Sünnete uygun gusül abdesti nasıl alınır? Uygulamalı olarak hocamız anlatacaklar. Hem bu sorunun cevabı, hem birinci şifre, hem de uygulama reklamlardan sonra. Kısa bir ara.
Hocam selamun aleyküm. Ee, hayırlı günleriniz olsun. Sizi severek izliyoruz. Ee, benim sorum şu. E, krediyle çekilen paradan kurban olur mu? Çok teşekkür ederim.
Evet, yeniden birlikteyiz. Reklamlardan önce hocamıza soruldu bu soru. Hocam buyurun.
Efendim, kredi kartı ile e, kurban kesmekte sakınca yoktur. Şartı nedir? Faize düşmemek. Yani o kredi kartı ile parayı çektim, onu kurbanlığa verdim veya kurban satan kişiye, ama e, onun belli bir müddeti var onun, değil mi? Diyelim ki bir ay, iki ay neyse müddeti vardır.
Evet.
O müddet geçerse ne olur? Faize düşer.
Faize.
Faiz işler. O yüzden bu sevaba bu günahı karıştırmamalıyım.
Evet.
İki, banka kredisiyle, e, o kredi deyince artık işin içine faiz girdi demektir. Öyle yapmamalıyım. Bu, bu, bu konularda hassasiyet göstermeliyim.
Evet. Yani ibadetimize bu konularda hassasiyet gösterelim, faize bulaşmayalım diyorsunuz hocam.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru efendim.
Peki borç alırsa bunun mahsuru olur mu hocam?
Yok, borç, borç olursa mahsur yok.
Aslında mükellef değil. Yani kurban kesmekle borç alıyorsa mükellef olmuyor değil mi hocam?
Do- doğru. Ee, mü- mükellef olmadığı halde kesiyor.
Kesiyor.
Tamam, mesele yok, tamam.
Evet.
Veya mükellef olduğu halde o anda şey yoktur. Diyelim ben mükellefim. O anda elimde para yok, sizden borç alıyorum. Bunun mahsuru yok yani. Bu yardımlaşmadır.
Peki. Devam edeceğiz. Bir Instagram sorusu var. O soruyu aktaralım. Ee, Zehra Hanım soruyor. Muhsin Bey, Necmettin Hocama da selamlar. Bir sorum olacak. Biz Ankara'da oturuyoruz. Baba ocağımız Çorum'da. Babam beş yıl önce vefat etti. Babamın evi miras paylaşımında dört erkek kardeşe kaldı. Ben köye gittiğim zaman namazlarımı sefere mi kılacağım, normal namaz mı kılacağım?
Ee, Çorum'a gittiğinde e, Seferi olarak kılacaktır. Çünkü o ev kendisine ait değildir. Değil.
Hmm, baba evi olmaktan çıkmıştır.
Öyle baba evi değil, kardeşlerinin evidir. Ee, kardeşleri de aralarında belki de paylaşıp da senin olsun, sen bize şu parayı ver, ev de senin olsun gibi bir anlaşmaya da gitmemişlerdir. Kardeşlerine aittir. Hulasa kendisine ait olmadığı için anahtarı kendi elinde dayalı döşeli bir daire olmadığı için seferiliği devam ediyor.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.